Günaydın. Bugün kahvaltıda ne var? Oo, buzdolabı neden çalışmıyor? Görünüşe göre bozuldu. Yiyecekler bozulur. Acilen her şeyi yemeliyiz. Emma, Emma uyan. Buzdolabı bozuldu. Acilen her şeyi yemeliyiz. Nerede ne? İşte bak. Bütün yiyecekleri yemeliyiz. Her şeyi çıkarıyoruz. Ya neden bu kadar panik yapıyor? Of ya, süt çoktan bozuldu. Emma hepsini hemen yemeliyiz. Mısır gevreğiyle başlayalım. Hayır bekle. İşte böyle. Vay canına. Dolduruyoruz. Peki nasıl istersen Alice. Bu daha uygun olacak. Evet. Nasıl da uyumak istiyorum. Bir kaşık, iki kaşık. Ye, ye, her şeyi yemek. Bitti. Pekala Emma. Kalk. Şimdi kesin uyanacaksın. Ne oldu? Ne korkunç. Sabah rutinleri.
Ba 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 ba.
Ne garip bir sabah. Daha önce hiç kimse beni böyle uyandırmadı. Vay canına, turta. Ne kadar güzel. İşte böyle. Bu sana. Teşekkürler.
Am. Ne kadar lezzetli. Daha hızlı, daha büyük. Ne zamandır farklı tatlıları yemedik.
Mmm.
Buzdolabında hala çok şey var. İşte benim pastamın bir kısmı bitti.
Mmm.
Yerdim ve yerdim.
Ne?
Yine yavaş yiyor. Tamam Emma. Hmm. Dinle beni. Hop. Alice, yine senin şakaların. Evet, ne var yani? Duşa girmen gerekiyor. Emma, iyi görünüyorsun. Evet. Sırada mayonez var. Tamam. Hoppa. Hmm, ilginç bir yol. Ne yapacak acaba? Dikkatlice işte böyle.
Mm.
Vay canına. Övgüye değer. Şimdi ben. Bak bak. Ben ise dikkatlice içeceğim. Biraz abarttım galiba.
Ew.
Evet, o kadar çok yememeliyiz. Ama yememiz gerekiyor. Ne kadar yağlı. Ama başardım, yaşasın.
Aww.
Ver şunu bana. Şimdi buraya. Evet, sana benziyor. Bu daha hızlı yemen için ikinci ağız. Pekala Emma. İlk ben olacağım. Bu sana. Bu da bana.
Mm.
İşte ya. Ne korkunç. Söyleme bile. Yememiz gerekecek. Pekala, başlayalım. Am? Hmm, fena değil. Evet, lezzetli.
Mm.
Ve mayonezle daha iyi. Aman tanrım, onu nasıl yedi? Hayal edemem bile. Hadi başlayalım. Of, bakamıyorum. Bir fikrim var. Alice'e balık koyalım. Bu kadar çok sevdiğine göre. İşte böyle. Bir tane daha. Sonuncusu da tamam.
Oh.
Vay canına. Fazladan balık var. Nereden? Hmm. Üfle bakalım. Aa, öyle mi? Evet Alice. Blender'ı alıyoruz. Ne?
Hey!
Şimdi bir balık kokteyli olacak. Ne korkunç. Mayonez ekleyelim. Daha fazla.
Mm.
Evet, bu harika olacak. Açıyoruz. Bunu içmeye mümkün olacağını mı düşünüyorsun? Tabii ki. Bitti. Bir kokteyl bardağına döküyoruz. Ne korkunç. Şimdi kusacağım. Evet, süper. Şimdi de iç. Ben mi? Bunu içemeyeceğim. Yapacaksın yalancı. Of, zorunda kalacağım gibi görünüyor. Pekala, deneyelim bakalım. Nasıl gidiyor? Korkunç. Al bakalım işte. Bu da kola. Domates suyu. Ve sonuncusu. Hadi başlayalım.
Mm.
Nereden başlasam? Bilmiyorum bile.
Uh-oh.
Uh-oh. Aa, ben seçtim. Ben de öyle. Her şey ve azar azar. İlk kim? Üç, iki, bir. Hadi bakalım. Acele et. Bir tane daha. Bu sefer ilk ben olacağım. Artık sığmıyor. Hiç bu kadar soda içmedim. Of. Evet, önce ben. Oley, oley. Tamam, ben gittim.
Ops. Alice tuvalete aldı. Ben komşulara kaçacağım. Dondurma harika. Evet, kesinlikle onu yemelisin.
Mm.
Başlayalım. Evet. Hmm, harika. İnanılmaz. Kesinlikle ilk ben olacağım. Çok lezzetli.
Mm.
İkincisini alıyoruz. Daha hızlı, daha hızlı. Of. Onun nesi var? Üşümüştür. Hadi çay içelim. Pekala Emma. Tamam. Asla kazanamayacak. Çok soğuk. Çay bile işe yaramadı. Vay canına, biraz daha dondurma yemeliyiz. Hayır, bakmak bile soğuk. Bitirmek, hepsini bitirmek. Vay canına. Yaşasın, daha çok yedim. Evet, sen bir şampiyonsun ama battaniye benim. İşte bu güzel yemek. Sadece harika. Evet, Nutella ve reçel. Başlayalım. Tabii. Ekmeği hazırlayalım. Hmm. Şimdi hepsini bir kere düşürelim. Reçelin tadı daha güzel. Öyle mi? Eminim. Bak, elini yeme. Of. Elim reçel içinde. Pekala, tamam. Sandviçler hazır. Yemeğe başlayalım. Hmm. Ne kadar lezzetli. Nutella ve reçel. Bu harika. Doydum. İşte bir sürü tatlı daha var. Artık yapamam. Ama durursam Emma her şeyi yer.
Ne yapacağım? Artık sığmıyor bana. Bana da. Of. Yemeliyiz. Reçel çok lezzetli. Nutella'yı düşün. Çünkü ona bayılırsın. Ups. Ne oluyor burada?
Hmm.
Çok fazla yiyecek var. Kızlar? Ne oluyor? Size ne oldu? Karnım nasıl da ağrıyor. Benimki de.
Ne?
Buzdolabı bozuldu. Yememiz gerekiyordu. Artık yapamayız. Şimdi bakayım.
Hmm. Aha.
Bozuldu mu? Birileri sadece kabloya takılmış, o da prizden çıkmış. Yerleştiriyoruz ve her şey çalışıyor. Bütün yemeğimizi boşuna yediniz. Ne demek boşuna? Korkunç. Videomuzu sevdin mi? O zaman beğenmek tuşuna bas, kanalımıza abone ol ve yorumlarda önce neyi yemek istediğini yaz.